Biletler günler öncesinden alındı, valizler hazırlandı. Otogarlarda dokuz günlük bayram tatili yoğunluğu başladı. Kimisi memleketine, kimisi de tatil beldelerine gitmek üzere yola çıkıyor.
Ben Bursa'da ikamet ediyorum da bir yakınım gelecek, onu bekliyorum.
Ramazan tatili için geliyorlar.
Evet. Evet, evet Erzurum'da.
Siz de onu bekliyorsunuz.
Evet, doğru.
Nasıl, terminalde yoğunluk var mı sizce?
Valla bir saattir yaklaşık buradayım. Bayağı kalabalık. İnenler, binenler yoğun geçiyor, evet.
Otobüs fiyatlarından bilginiz var mı?
Var, evet.
Nasıl fiyatlar?
Yani son en son bindiğimden beri bayağı bir artmış. Şu an mesela Erzurum'dan buraya sordum. Ee, bin üç yüz liraymış otobüs fiyatı. Bayağı yüksek geldi yani bana.
Peki akrabanız nereden geliyor?
Erzurum'dan. Evet.
Merhaba, nereden geliyorsunuz?
Teşekkürler. İzmir'den.
Tatil için geldiniz değil mi?
Evet.
Okul tatilinden mi?
Evet.
Nasıl yoğunluk terminalde?
Yoğun.
Fiyatlar nasıl sizce?
İyi, güzel.
Bursa'da mı yaşıyorsunuz? Normal tatil için mi geldiniz?
Ailemin yanına geldim.
Nereye gidiyorsunuz?
İzmir.
Tatile değil mi?
Tatile kızımı görmeye.
Memleketinize mi gidiyorsunuz? Ramazan.
Memleketime gidiyorum.
Peki nasıl sizce burada yoğunluk? Terminalde yoğunluk nasıl?
Yani herkes tabii ki çocuklarını görmeye, eşlerini görmeye, ailelerini görmeye gidiyor. Bayram yoğunluğu normal. Yani bu pahalılıkta ancak bu kadar olur. Biraz daha uygun olsaydı daha çok olurdu yoğunluk.
Siz neler yapacaksınız dokuz günlük bayram tatilinde?
Ee, kızım üniversiteden İzmir'e geçti ailemin yanına. Ben de kızım için gidiyorum. Kızımı görmek için orada buluşacağız. Ee, beraber vakit geçireceğiz yani. Çok büyük planlarım yok.
Peki otobüs fiyatları nasıl sizce? Zorlandınız mı bilet bulmakta?
Bilet bulmakta zorlanmadım, hayır. Şu fiyatlar çok uçuk.
Fiyatlar nasıl?
Çok fazla. Yani şundan bir ay önce iki yüz elli T L'ye aldığım bileti dört yüz altmış T L'ye aldım.
dokuz günlük bayram tatili başladı. Yoğunluk nasıl terminalde?
Bayağı yoğundu. Ee, bugün güzel. Bugün seyrekleşti. Ama üç gün çok güzel yoğunluk vardı.
Peki ek seferler kondu mu?
Evet. Ek seferler de vardı.
Fiyatlar ne durumda sizce?
Fiyatlar normal. Yani mazot pahalılığına göre normal.
Ramazan bayramı için, tatil için bir artış yapıldı mı?
Az bir şey oldu. Az bir şey yaptılar, evet.
Peki vatandaşlar en çok nereye gidiyor?
Vallahi Türkiye'nin her yerine gidiyorlar.
Yoğunluk olan bir il, ilçe var mı?
Genelde doğuya. Karadeniz doğu.
dokuz günlük bayram tatili nedeniyle Bursa terminalinde de yoğunluk yaşanıyor ve bazı otobüs firmaları ek seferlerde açtı.
Merhaba, nereye gidiyorsunuz?
Ee, köye gideceğiz.
Hangi köy?
Çaltalıbük. Şey Çaltalıbük.
Neler yapacaksınız bayram tatilinde?
Bilmiyorum ki. Öylesine gidiyoruz. A- anneannemleri ziyarete.
Aynı. Evet, beraberim kardeşim.
Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Büyüklerimizin elini öpmeyi düşünüyoruz. Bu kadar.
Peki nasıl fiyatlar sizce?
Fiyatlar bence uçuk. Yani daha düşük olabilir.
Kaç gün kalacaksınız?
dokuz. dokuz.
Bayram tatilini orada değerlendireceksiniz.
Evet.
Yoğunluk şu anda güzel. Yani bayağı bir yoğunluk var. İlave seferlerimiz var. Yani e, geçen senelere rağmen bu sene daha bir yoğunluk var. İnşallah kazasız belasız hayırla geçmesini temenni ediyorum.
Peki en çok hangi illere talep var? En çok hangi illere ek sefer kondu?
Yani genelde e, Karadeniz bölgesine, Safranbolu, Kastamonu, e, Trabzon, Rize. Bir de Ege bölgesinde de biraz yoğunluk var. Yani aşırı değil de normal bir yoğunluk diyebilirim.
Peki fiyatlar ne durumda? Artış yaşandı mı?
Yani şimdi e, her şey bir sirkülasyon içi- içerisinde. Şimdi yakıta zam geldiği zaman muhtemelen biletlere de gelmesi bence doğal. Hani e, şöyle düşündüğümüz zaman bugün garaj e, çıkışlarında bile yani cüzi bir artış var. Bu da tabii otobüsçünün e, masraflarının daha çok artmasını sağ, e, artması demektir. Yani her şey e, bence yerine göre.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ramazan Bayramı'na çok az bir süre kaldı. Biz de Norm Haber ekibi olarak Bursa Terminali'ndeki yoğunluğu sizlere aktardık. Hepinize iyi bayramlar diliyoruz.